Geçelim.
Oley ne oldu?
Geçelim.
Duyduğuma göre sınavlardan düşük almışsın.
Geçemi yakalandı ya yeniden alıyorlar da.
Benim oğlum sınavlardan düşük alamaz oğlum. Benim oğlum musun? Yoksa bilgisayar hastası mısın? He? Bu mu bilgisayar dediğiniz? Bu mu? Kalk. Sana benim oğlum sınavlardan düşük alamaz dedim.
Ama Türkiye'de alır.
Sana sınavlardan düşük alamaz dedim. Ben babayım oğlum baba.
Burada alırsan da Yunanistan'da yakalatırsan paraları alamıyor.
Babayım oğlum baba baba. Kalk. Kalk. Anca şuradaki televizyonlardan paranormal olaylar. Onlar bunlar. Sana düşük alamazsın dedim.
Türkiye'de alır.
Alamazsın dedim.
Ama Avrupa'da alamıyor parayı.
Sana düşük alamazsın dedim. Sana sınavlarına çalış dedim. Son bir gün kala çalışmışsın. Alamazsın. Alamazsın. Ben hocalarından.
Vallahi şu anda yakalattın mı?
Baba. Baba. Baba.
Geçen, geçen o şey,
Baba.
Benim oğlum sınavlardan düşük alamaz.
o gurbetçi Türkiye'deki
Baba.
Benim oğlum sınavlardan düşük alamaz.
konsolosluğa devriye soktu herhalde. Parayı alabilmek için.
Benim oğlum sınavlardan düşük alamaz.
Bulgar, Bulgaristan'da Türkiye'deki Türk
Baba.
Benim oğlum.
konsolosluğa devreye soktu.
Benim oğlum.
İçişleri Bakanlığı'na falan
Baba.
Benim oğlum sınavlardan düşük alamaz.
yazmış, yazmış, yazmış.
Baba.
Ah, benim oğlum sınavlardan düşük alamaz.
Bulgaristan parayı vermiyormuş ya.
Benim oğlum sınavlardan düşük alamaz.
Vallahi vermiyormuş Bulgaristan.
Kaldır. Kaldır. Sen benim sınavlarımdan düşük alamazsın. Ben yıllarca sana emek verdim. Yıllarca. Ben sana bilgisayarlar mı almadım, telefonlar mı almadım. Ağlama. Ağlama. Ağlama sana. Sana sınavlardan düşük alma dedim. Ben sana emekler verdim. Ben sana sınavlardan düşük alamazsın dedim. Sana sınavlardan düşük alma dedim oğlum, alma.
Oranın parası orada kalacak.
Oranın parası orada kalacakmış. Biz çıkar.
Bayılıyormuş ya.
Bizim Hasan'ın, Esra'nın Hasan'ın
Boğuluyorum da boğuluyorum da.
Boğuluyor.
yanına e, Belçika'da yaşayanlar var.
Boğuluyor.
İşte halalar, teyzeleri.
Tuğ tuğ.
Ya Avrupa'nın verdiği gibi üç bin lira sana, fazla yok diyorlar. Türkiye'ye getirebilecek para üç bin lira.
Sana sınavlardan düşük alamazsın işte.
Onu da harcamak, harcamak için getirebilecek para üç bin lira. Bitti diyorlar.
Çekerse kredi şey.
Kestik.
Banka senden.